Merhaba arkadaşlar, bugün size çevre akımları yöntemi ile devre elemanlarının voltajları ve akımları nasıl ölçülür, nasıl hesaplanır onu göstereceğim. Bakın şöyle bir devremiz var. Şimdi bende altı yüz seksen ohm yoktu, o yüzden dört yüz yetmiş ohm kullanacağım. Şimdi bu devreyi burada gördüğümüz şekle benzeyecek şekilde, tipi buna benzeyecek şekilde kuracağız. Bakın iki nokta ikiyi koyduk. Hemen yanına altı yüz sekseni koyduk. Bir ucu aynı delikte, diğer ucu dışarıda. İkisinin birleşiminden üç nokta üçe aşağı iniyoruz. İkisinin birleşiminden üç nokta üç ile aşağı indim. dört nokta yedi K'da altı yüz seksenin oradan aşağı inecek. Bakın altı yüz seksenden dört nokta yedi K ile aşağı iniyorum. Bu aşağıdaki uçlar birbirine birleşecek. Ben şöyle yıldız yaparak birleştirdim. Bir daha kontrol edelim. Bakın şurada üç direncinde birer bacağı geliyor. Bakın ben burada on altıncı kolona üç direncinde birer bacağını birleştirmişim. Şu B noktasında R üç ile R iki birleşiyor. B noktasındaki kolonda R üç ile R iki birleşti. Alttaki düğümde R üç ile R dört birleşti. Şimdi şu iki noktadan da voltajımı gireceğim. on volta ayarladım. Artıyı yukarıdan iki nokta ikiden giriyorum. Eksiyi de aşağıdan şu birleşim noktasından bağlıyorum. Şimdi önce voltaj değerlerini. Şimdi benim ölçtüğüm değerler sizin deneyinizde ölçtüğünüz değerlerden farklı olacak. Çünkü ben şu direnci farklı kullandım. Bakın voltaj ölçmemiz çok kolay. Voltaj D C kademesindeyim. Voltaj kısmını kullanıyorum. Her direncin üstüne kablolarımı değdireceğim. Kırmızı kablom artının olduğu tarafa bakacak. Mesela R dördün üstündeki voltaj. Bakıyorum altı volt. R üçün üstündeki üç nokta üçün üstündeki voltaj altı volt. R ikinin yani sizde altı yüz seksen, bende dört yüz yetmiş ohm'un üstündeki voltaj. Tam değdiremedim. Değdiremedim. Şöyle. Onu tam değdiremedim oraya arkadaşlar. Şu R biri ölçeyim. R bir dört volt. Şöyle yatırdım. Daha rahat ölçelim diye. Bakın oradan voltaj ölçemedim. Ölçemediğim için şimdi biraz acaba direncim boardda bağlantı noktasında mı bir problem var yoksa direncimin değeri mi hatalı?
Ona emin olamadım. Çünkü çok düşük bir voltaj ölçüyorum. Ee, zaten şimdi biz ne dedik? Yüksek direnç voltun çoğunun üstüne alır. Hani ben şimdi bunu bunun yaklaşık on katı. Dolayısıyla ben burada altı volt ölçüyorsam burada e, sıfır nokta altı volt ölçmeyi bekliyordum. Benim evet ben dört nokta yedi K yerine kırk yedi K koymuşum arkadaşlar. O yüzden orada altı volt ölçünce burada sıfır nokta sıfır altı ölçüyorum. Yani arada bin kat fark olmuş aslında benim. Yani onun da sağlamasını yapmış olalım. Yani dirençlerin arasındaki farktan dolayı benim ölçümüm de o kadar fark etti. Baştan başa bütün sistemin direnci de D voltajı da on volt. Şimdi hızlıca bir birkaç tanesinde akım nasıl ölçeceğiz ona bakalım. Hepsinin akımını ölçmekle uğraşmayacağım. Miliamper aldım. Şimdi ne dedik arkadaşlar? Ölçeceğimiz şeyi kaldırıyoruz. Bakın şurayı kaldırdım. Şu arayı açtım. Yani şuraya ampermetre gireceğim. Yani buradaki akım R iki ile R dördün akımları beraber. Çünkü ikisi seri kol. Seri kolda akım aynıdır. Bakın ikisini birbirinden ayırdım. Miliamperdeyim. Amper kademesini aldım. Artık şu iki bacağı değdiriyorum. Bakın sıfır nokta bir miliamper akıyormuş oradan. Zaten orada yüksek direnç var. Yüksek dirençli olan yerde çok az akım akar. Şimdi şurayı ayırdım. Bakın şurayı ayırdım. Yani ölçtüğüm akım R üçün akımı. R üçün bacağını boşa çıkardım. Şöyle değdiriyorum. iki miliamper. R üçten akan akım iki miliampermiş. Sistemin genelinden şuradan akan akımı direkt kaynağın bacağını ayırarak ölçebilirsiniz. Ki o akım da aynı zamanda iki nokta ikinin üstünden geçen akımdır. Hani şurayı ayırıyorum. iki nokta iki K'nın üstünden geçen akımı ölçmek için. Artıyı olduğu için artıyı artıya bağlıyorum. Şöyle şuraya değdiriyorum. Ana sistem akımı iki amper. Bakın fark ettiyseniz benim bizim ana akımla şu akım neredeyse aynı çıktı. Şimdi biz ne dedik? Şu iki kolun akımlarının toplamı ana akımdır. Şimdi benim burada direnç çok yüksek olduğu için burada ben çok büyük bir direnç koymuşum. dört yüz yetmiş K koymuşum. Buradan çok az akım akıyor. Dolayısıyla bu ikisinin toplamını burada görüyorum ki o da yaklaşık iki miliamper. Evet arkadaşlar, akımı da böyle ölçüyorsunuz. Ölçmek istediğiniz elemanın bacağını boşa çıkarıp çıkarttığınız yere takarak akım ölçümlerinizi de yapabilirsiniz.